Bırakın gideyim. İşinize yaramam zaten, pilim az dostum, birazcık deliyim. Kelimelerimi dile getirebilirim ama ben sizi nereden bileyim ha? Koşturup duruyorum, hayallerim uzak ama olsun yorulmaz bedenim. Ey, sabırdır en büyük silahım. Hedefim on ikiden vurmak için.
Aga işte gittik geçen gün takılıyoruz arkadaşlarla, geçtik Reina'ya şeye pavyona Ankara'ya. Karıya dedim kalk git buradan be dedim. Kalk git buradan, ne işin var orada senin, ne oturuyorsun burada.
Abi bildiğimiz ya bende yani küt saçlara karşı biraz böyle bir çekicilik var.
Oğlum bu ne demek? Şimdi ben küt saç olursam bana da mı yürüyeceksin amına?
Vallahi bilemiyorum abi.
Ne yani ben anlamadım.
Yani şimdi.
<laughs>
Borusan'da bölge müdürüyüm.
Borusan'la bölge müdürü.
Evet, şoförüm.
Öyle bir oyu uzattı. Fark ettiniz mi böyle?
Şoför şoför.
<laughs> Mesela birincisi ağlamak olsun.
<laughs>
En küçük gördüğüm şey.
Hayır, küçük deyince aklına ne geliyor?
Küçük denince aklı...
Kaç yaşındasınız?
yirmi iki. Çok da fark yok.
<laughs>